Bilmiyorsan müdahale etme. Çok değerli ustalarımız var. Araçtan parça söker takar. Eyvallah, hiçbirine bir şey dedim yok. Ama onu temizlemeye geldiği zaman iş herkes temizleyemez. Bunu yapamıyorsan parçayı sök, karışma. Bana getir, ben yıkayayım, götür geri tak. Ya da hiç müdahale etme, direkt bana gönder. Ee, ustalar temizlemeye kalkıyor, diyorlar filtreye delik açıyorlar. Filtrenin içini boşaltıyorlar. Mesela temizlemenin adı içini boşaltıyor, ben böyle temizliyorum diyor. Yani sen öyle temizlemedin ki, sen filtrenin içini boşalttın. Vatandaşı mağdur ettin. Baştan bizi bulabilmiş olsa o insanlar, aslında biz onlara ne olması gerektiğini anlatırız. Benim işim partikül filtre yıkamak, katalizör değiştirmek, bunların bakımlarını yapmak. Benim işim hani enjektör değil, turbo değil ya da mekanik ya da kaporta ya da balata değiştirme değil. Şaşmaz'a yolu düşen, yolu düşecek olan müşterilerimize, dizel araç kullanıcılarına, benzinli araç kullanıcılarına her zaman kapımız açık bekleriz.